Telefonumuz hazırmış. İkinci günün sahurun ilk telefonunu alıyoruz. Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hayırlı sahurlar.
Aleykümselam hocam, iyi geceler, hayırlı sahurlar.
Gaziantep'ten Murat Bey.
Evet hocam.
Evet, nasıl gidiyor sahur?
Çok güzel gidiyor hocam. Hayırlı Ramazanlar.
Başladınız mı hazırlıklara? Sahurda bugün ne var? Antep'in mutfağı zengindir.
Aynen hocam, şu anda hazırlığa başlamadık tam olarak da birazdan başlayacak inşallah.
Evet. Ne yenir Antep'te daha çok? Sahurda böyle neler hazırlanır?
Hocam genelde fırınlar açık olur. Nohut var, acılı nohut falan.
Geceleyin sahurda yiyorsunuz acılı nohut.
Evet, kavurma olur.
Maşallah. Allah bereket versin.
Aynen.
Buyurun efendim.
Hocam benim sorum şey olacaktı. Ramazan ayı boyunca 30 farklı camide teravih namazını kılmanın sevabını soracaktım.
Her akşam bir camide teravih kılsak bunun faydası nedir diye soruyorsunuz.
Evet hocam.
Öyle mi?
Evet. Evet hocam.
Şimdi hocanın biri üniversitede profesör asistanına demiş ki, profesör namaz kılmayan biriymiş. 5 vakit namaz kılmazmış. Asistan da 5 vakit namaz kılan bir Müslüman evladı. Demiş ki ben namaza başlayacağım. Şu cumaya bir başlayalım. Nereye gidelim? İşte en büyük cami neresiyse oraya gidelim diye karar vermişler. Gitmişler o en büyük camiye. O gün de imamın diyesi gelmiş. Demiş ki efendim cumadan cumaya geliyorsunuz. Yılda bir camiye geliyorsunuz falan. Adamın kafasına vurur gibi vaaz edince bir daha gitmem demiş. <laughs> Şimdi sonradan anladım ki diyor, cami değil de hoca seçmek lazımmış diyor.
Evet hocam.
Şimdi esas olan gerçekten kıraati güzel, okuyuşu güzel, tadil erkana uygun hoca seçmek hepsinden daha güzeldir. Söylediğinizin şöyle bir farkı var, faydası var. Attığımız adımlar sayısınca camiye giderken sevap yazılır ve günah silinir. Yani ne kadar çok camiye gezmişseniz o kadar da günahınız silinir, sevabı alırsınız ve bu özellikle de İstanbul'da böyle bir adet de vardır. İşte Eyüp Sultan'dan başlar, Fatih Camii'ne gider, Hırkayı Şerif'e gider, Sultanahmet'e gider, Ayasofya şimdi açıldı elhamdülillah, Beyazıt'a gider, böyle coşku yaşanır. Özellikle Sur içinde İstanbul'da Ramazan'ın geldiği gece sabaha kadar bellidir. Ramazan coşkusu. Bu Ramazan coşkusuna da sebep olur. Güzel bir şey. Mani yani engel yok. Gidebilirsiniz. Sevabı da olur ama ben hoca seçiyorum. Güzel namaz kıldıran bir camide 30 gün devam ediyorum demek daha doğrusu. Bu daha doğrudur. İkisi de doğru. Yani ikiden kolay olanı seçersiniz. Başka soru var mı Murat Bey?
Çok teşekkürler hocam. Bir de bir sorum daha olacaktı.
Buyurun efendim.
Bu işsizlik için hangi duayı okumamız lazım hocam?
İşsizlik için.
Rabbim size hayırlı bir iş nasip eylesin. Varsa işinizde bereketli eylesin. İşsizlik için şu kapı açan dua var ya. Allahümme ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Bu duayı ya Rabbi ey kapıları açan Allah'ım bana da hayırlı kapılar aç diye bu duayı çokça yapın. Bir de Zülcelali vel İkram, Celal ve ikram sahibi Allah'ım. Bu dua inşallah Rabbimizin ihsanını, ikramını da size sağanak sağanak akıtmaya vesile olur. Zülcelali vel İkram, Zülcelali vel İkram güzel bir duadır. Rabbim hayırlı işler versin size. Hayırlı akşamlar diliyorum. Antep'e selamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.